Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz ekranda Borsa İstanbul pay piyasası T artı iki takas süresinin T artı bir olarak kısaltılmasına e, ilişkin bir haber. Borsa İstanbul'da yeni döneme geçilecek. Yani T artı bir dediğimiz, her zaman da söylüyoruz, buna en çok aşina olduğunuz nokta halka arzlar. Halka arzlar olsun, normal hisse satışları olsun. Siz bir hisseyi sattıktan sonra iki gün beklemeniz gerekiyor. O hissenin parasının e, boşa çıkması için, alabilmeniz için e, iki gün beklemeniz gerekiyor. Ya da e, bazı kurumlar e, isterseniz hani belirli bir meblağ karşılığında bir güne de düşürebiliyorlar. Yani o anda para ihtiyacınız oldu. Siz o paranızı, örneğin yüz bin liranız var. yirmi bin lirasını almak istiyorsunuz, hisseyi sattınız. O yirmi bin liralık kısmı için belirli bir komisyon ücreti ödeyip o paranızı bir gün sonra ya da anında vesaire alabiliyorsunuz. Öyle kurumlar da var, araştırabilirsiniz. Şimdi burada T artı iki yerine T bir uygulamasına geçiyor. Bu ne oluyor? Şu anda hisseyi sattığınızda iki iş gün sonra geçiyor. T bir ile bir gün içinde olacak. Yani ertesi gün paranızı kullanabileceksiniz. Çok mantıklı ve güzel bir şey. İşlem hacmini de arttırır. Yani olası faydalarında burada likidite de bir artış olacaktır. Yatırımcılar e, satış sonrasında daha hızlı nakite ulaşacaklar. Ve özellikle dalgalı dönemlerde işte takas süresinin kısalması e, karşı tarafın riskini de azaltmış olacak. Yani küçük yatırımcı için e, sat e, demek, ertesi gün kullan demek parayı. E, bugün satarsanız, yani cum-, pazartesi günü hisseyi sattığınızda e, salı günü o parayı alabileceksiniz. Gayet mükemmel bir uygulama. E, ya pek çok aslında gelişmiş piyasalarda T bir standardı var. E, bu adım da işte Borsa İstanbul için daha global, e, standartlara uygun hale, e, getirecek. Yani ne oluyor kısacası? Daha hızlı nakit akışınız olacak, nakit akışımız olacak, e, daha düşük bir risk olacak, daha güçlü bir piyasamız olacak. E, o yüzden mantıklı tabii ki de böyle bir şeyin gelmesi. E, bu analiz geliştirmesi, test ve benzeri süreçler, T bire geçiş çalışmaları otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihi itibariyle tamamlanması hedefleniyor olarak gözüküyor. E, burada da demişler zaten T bir geçişini gerçekleştirirken Avrupa Birliği, İsviçre ve İngiltere T bir sistemine geçiş için on bir on iki bin yirmi yedi tarihini hedeflemişler. E, geçiş çalışmaları diğer küresel piyasalar için devam ediyor diye belirtmişler. Borsa İstanbul'da, e, bununla alakalı ya otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihi itibariyle tamamlanması gerektiği ifade edilmiş. E, bakalım nasıl olacak? İşte test sürecinde, e, şey denilmiş, e, üyelerimiz ve piyasa paydaşlarının E, T bire geçişteki gerekli çalışmalar tamamlanması için otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar e, azami sürede, seviyede uyum sağlaması sağlıklı bir geçiş için önem arz etmektedir demişler. E, bu nedenle her kurumun kendi iç süreçlerini titizlikle gözden geçirmesi büyük önem taşıyor. E, piyasamızda güvenilirliği ve yatırımcı ilgisini arttıracaktır diye iletmişler. Bence çok yerinde ve güzel bir uygulama olacak. E, parasını bir an önce alabilmek için mesela halka arzlar, halka arzlara da bu etki edecektir. Çünkü niye derseniz e, insanlar şimdi önümüzde bir tane halka arz var. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü. E, T iki olduğu için çarşamba günü hissesi olanlar çarşamba günü satması gerekiyor. E, böyle bir durumda perşembe günü satması yeterli olacak bir gün e, sonrası olması için. İki gün önceden satmak zorunda kalmayacak. Gayet güzel bir uygulama olacak. E, hayırlı olsun diyelim. Buradan da bilgilendirmiş olalım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.